Yapayım. Evet. Yani oyuncular Galatasaray değil de takımın. Net biraz yavaş. Onun için kusura bakmayın. Evet, bu benim kadrom. Ben neden şöyle yapmıyorum? Yaşini de o senin yerine al şimdilik. Kullanırız. Böyle şu anda kadromuz. Rating yüz doksan iki, kimyamız otuz üç otuz üç. Şimdi draft oynayacağız. Şöyle oyna. Tek oyunculu. Yarı provizörlük bu arada. Ben en son bayağı maç yapmışım. Bu arada benim kadro çok iyi. Göstereyim burada. Ya. Pislik ya. Oyuncaklarımı düşürüyor ya. Ya oğlum ben senin Ultimate Team sunucuna başlayacağım ama şimdi. Ultimate. Tamam kanka, elli kere bu ekranı açtım bana ya. Çok oyunculu kadro güncellemeleri falan diyordu arkadaşlar. Gıcık bir şey ya. Oyna bak şimdi yine olmayacak, açılmayacak. İzle izle izle. İzle. İzle izle izle. Kadroyu açmayacak bak, izle. İzle, açmayacak bak. İzle. Acil izle. Allah açtı. Bakın benim kadrom böyle. Kadrom. Yani bak şu Schmeichel'a Van der Sar gelince dedim. Abi bu iş bitti yani, zorluk. Profesyonel olursa olsun biz yine yeneriz yani. Kalecimiz çok iyi. Yemeyiz gol. Bir tane attık mı bitti zaten. <laughs> Hiç gol yemeyiz ki. Hayvan gibi kalecimiz var çünkü abi ya. Abi çok iyi kadro.
Böyle çıktığımda öyle bir sevindim ki bence.
Hello and thanks for joining us live here on E A T V.
Bas bas bas.
My name's Guy Mowbray and I'm joined by Sue Smith on the gantry. And with the atmosphere building up nicely, what a match this promises to be.
Hadi bakayım, selamünaleyküm. F C yirmi altı yok mu burada ya?
Sue, what are your expectations from this?
F C yirmi altıyı alacağım.
Thanks, Guy. Well, I can't wait for this one.
Hop.
Both sets of fans are certainly up for it.
Pas geldi şimdi, bir pas daha.
I'm sure that that'll give the play.
Bir pas daha geldi.
Real opportunity.
Şimdi Sergio geldi.
And the ball is still alive.
Şimdi koştu. Son. Son açtı ortası.
The best we can say is you always like to see it tried.
Well, she's gone for the audacious, hasn't she?
Gol.
Got it all wrong.
Asiye direkt özeti çıkarmış.
It's well off target in the end.
Hop.
This is how the hosts line up.
Bir gitti şimdi Pele.
Yeah, it looks like a five three two to me.
Pele. Pele dışarı.
With this, I'm sure they'll be looking to make it difficult for their opponent to break them down.
Ben yönü çeviremedim ya.
It's key that the wing-backs get forward to support the attacks and provide the width.
Nereye vuracağımı çeviremedim.
Certainly a good job that they're fit, though, getting up and down that line.
Şimdi Carlos, ama Carlos senin boyun ne oldu küçücük Torreira gibisin ya.
The ball has been lost by Lokomotiv.
Bir pas geldi şimdi.
On.
Heung-min Son. Son birlikte Pele.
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 Oh, excellent work from the keeper to deny a promising-looking attack.
Ya oğlum nasıl tutuyor adam ya? Nasıl bir kaleci? Panter çıktı ya. Şöyle açalım ortayı.
Into the box it goes. It's only halfway clear.
Bir pas daha geldi.
Putellas.
Ama kanka yani çok sıkıştırmışsınız burayı.
Put into the middle.
Offside mı?
More defensive work to do here.
Oha ya. Sürekli yere şut atayım.
Well, a bit of a disappointing end to the attack.
Ben niye böyleyim abi? Hop. Açsana oradan oğlum ya.
Neither side doing a good job of looking after the ball.
Beyinsiz ya. Kaçmışsın tabii. Selamun aleyküm. Alınır mı? Ondan sonra lan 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 hocam hocam. Hadi be yetişmez ona.
Perfectly anticipated, really well won. Unsurprising who we've singled out as our player to watch.
Topu aldı şimdi. Bir pas geldi geçmedi.
What should we expect today, Sue?
Well, it's just how good he is on the ball, the way he glides past players.
Şimdi bir pas daha.
He can go on the inside or the outside, and then he's got great end product.
Be oha oha hocam. Anasının al lan.
He's so creative.
Al o zaman sana ceza olarak rövaşata.
I just can't wait to watch him today.
Aa!
Oh, a chance that was promising, and she won't want to see that attempt again.
Atamadım lan. Al ver sarıyı ver sarıyı çak sarıyı bu suratına. Ya oğlum görmedim ki.
She's going to go back and give the yellow.
Sarı çaktı mı?
Yeah, you could see the ref had clocked the foul and was always gonna go back to it.
Sarı çaktı, çok iyi. Diyeyim
It's good officiating that.
Marten de Roon.
David top aldı şimdi.
The ball now out of Lokomotiv's possession.
Bir pas daha geldi.
This has to be.
Şimdi içeri doğru şut ve gol.
And they've scored to take a lead that's more than warranted.
Gol atıyor Galatasaray. Gol geldi gol.
Gol, gol, gol. Messi'nin gol sevincini çalmış. Gol, gol, gol. Alex Perez. doksan sekizlik.
Well, if we watch this again, it's a tidy finish, and it's certainly been coming.
İşte bu
The pressure's been building, and they've got their rewards.
şey. Çaktık küçük.
So it's one nil as the ball gets rolling again.
Şu ablanın yazı çok iyi ya. Selamünaleyküm kardeşim. Abi ama yani gel lan. Hey, tak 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 kapıda kim var? Şu anda kurtlardayım.
Edging ever closer to goal here.
Tak tak kapıda kim var?
Oh, a great chance.
What?
And the goalkeeper does what he's there to do.
Saçma bir atıştı. Tamam mı? Verdim buraya.
This could be threatening.
Şimdi Pele. Pele topu aldı. Pele açtı ortasını.
And a corner to come.
Korner. Kornerden orta yapacağız. Al sana o zaman bir orta ve bir rövaşata.
It's put into the middle and ready for it coming his way.
Abi ya.
And that's gone out for another one.
Al tekrar aynı orta.
Corner again.
Ve yine bir rövaşata.
They've got the corner away.
Yine bir orta gelir mi? Orta rövaşataya kalkmadı.
Lokomotiv have it back.
Abi ama anasının gözü.
The counter looks on here. Options available.
Ananın. Eyvah. Selamun aleyküm biraderim.
Lokomotiv have lost the ball now.
Zakkum biraderim. Allah'ım. Selamun aleyküm kardeşim. Verelim böyle. Şimdi gitti. Bir pas daha geldi.
It looks the right ball. This has to be.
Gitti Putellas. Putellas geldi ve Putellas burada geçmedi.
Well, he's kept that out nicely.
Devam etti oyun Selçuk. Kaleci Kardeşi. Ama nasıl tuttu lan? Sert şut dedim. Sert şut atamadım.
Lookman.
Hani
This is looking good. Now what comes next?
Selamun aleyküm. Gel gel zakkum birader.
And that's where it ends.
Çak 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 çak. Çak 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 çak. Bir pas daha geldi şimdi Kuyt.
Counter-attack coming. Away they go.
Kuyt bıraktı şimdi Henderson.
What a chance here.
Henderson.
Another goal! And it's one that tightens their grip on this game.
Çekti. Şut golünü. İki oldu. İki sıfır. yirmi dokuzuncu dakika iki sıfır oldu.
Well, we can see it again now, and they're so dangerous in these transitions. The speed of the counter-attack is really impressive.
Henderson. O Asiye hiçbir şey gol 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 yazmıyorsun.
And then once he's through, there was never any doubt, was there?
Yazıyordun eskiden.
Hits it hard and true, and the keeper just can't react in time.
Top aldı şimdi. İlk Casillas. Lan.
Lokomotiv come away with it.
Casillas'ı aldı. Abi ama. Casillas kaleci olmasına rağmen gitti M O verdi. Selamun aleyküm bey.
Found nicely and in.
Bir pas daha geldi şimdi. Şut yok.
And there's his second of the match, leading the way for the team.
Mükemmel oldu. Üç üç. Üç oldu. Son attı. Son. Bir gol daha sekizinci otuz ikinci dakika son.
Well, here's the replay. You do have to feel for the keeper, though. He's been completely exposed. But once he's through...
It's not the best of clearances.
İlker Casillas.
That's a good ball.
Şimdi Pele. Pele gitti. Pele Heung-min Son. Son.
Genuine chance. It was hit so well.
Direkten dışarıya gitti.
How unlucky can you get?
Direkten dışarıya.
Oh, it's quality, and it deserved the goal.
Aha, biz yeniyoruz.
It's a difficult skill, and yet he made it look so easy.
Takım kimyasında yeniyoruz gibi. Biz yeniyoruz takım kimyasında.
Well, half-time is looming.
San.
What do you make of this wonderful lead that they've carved out for themselves, Sue?
Yeah, it's been a great first half, Guy.
Merhabalar.
They've controlled large parts of the game, and they look like they're gonna score every time they go forward.
Merhabalar arkadaşlar. Ben Çakı Çakar. Bir arkası şimdi Carlos oradan koştu.
If it stays like this at half-time, they'll be delighted with that.
Carlos gitti. Roberto. Oha! Gel lan, gel lan, gel lan. Hadi bakayım. Hiçbir şey yok karşı.
Lokomotiv need to be better on the ball.
Vay! Vay!
Couch.
Hadi bakayım. Carlos Baba Broşon.
Pele. Breaking at pace, this could be dangerous.
Ve şimdi önünde Alex yaptı.
And they've scored again. It's become a question of just how many they'll get.
dört sıfır oldu. Putellas attı. Alexia Putellas dört sıfır dört dört. Oyuncu Putellas. Olarak gol. Putellas. İşte Putellas'ın gücü.
Well, what a first half this is for them as the game gets going again.
Bak bak. Hop. Yerini de kapatırım, önünü de. Ne?
De Roon.
Sağ. Selamünaleyküm. Pas geldi Pele. Pele Pele bıraktı şimdi. Gitti yine Putellas.
Putellas.
Putellas vurdu.
And a cross that could be dangerous.
Şimdi Pele. Devam etti oyun, kafa şansı, şansı olmadı.
Well, that's how to clear it.
Şimdi içeriye doğru Carlos indirir misin onu, indirirsin küçük boyuyla. Şimdi Pele gitti. Pele. Pele çok daha çok profesyonel. Şimdi içeriye doğru gönderdi son.
Son. Plenty of room here. Oh, ho, ho!
Putellas.
That has flown into the net.
beş oldu beş sıfır.
What a strike! A superb volley.
Putellas bana ilk yarıdan beş attı. Alexia Putellas. Draftta devam ediyoruz.
And off we go again with the gap now a full five to nothing.
Hadi bakayım. Geri bitti.
And the referee's whistle brings the first forty-five minutes to a close.
İlk yarıda beş attı Galatasaray. Bakalım ikinci yarıda ne yapacak? Maça devam et. Hoş geldiniz.
And there's the restart. Off we go again.
Tak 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 tak, kapıda kim var? Şu anda bulutlardayız. Pele'yi. Pele.
And against the post.
Direkten döndü. Oyun devam etti. Alexia Putellas topu aldı. Çıkardı. Şut dışarıya.
Nearly a wonderful attempt.
Well, it's a fantastic effort.
Dışarı gitti top.
Difficult technique, but he's caught it well.
Tane Setçi.
Very unfortunate.
Tane Setçi bıraktı. Uzaktan Costa.
Under a bit of pressure here.
Şimdi engellettirdi.
Good challenge and a throw in to come.
Kolasinac.
Ederson.
Kolasinac. Ederson.
A little sloppy on the ball there.
Ve son anda müdahale. Casillas. Casillas gönderiyor ileri. Putellas. Kaçırdı Pele'yi oradan. Pele kaçtı. Pele gitti, çekti.
Put into the middle.
Ortaya bir şut dışarıya.
Brilliant attempt. It very nearly went in.
Ha.
Oh, that's a great volley. Catches it sweet.
Var.
Doesn't miss by much.
Yayın çekiyor. Penaltı, penaltı, penaltı. Pele şimdi geliyor Pele. Pele. Pele nereye vuracağını ayarladı. Pele az önce gol.
And it's over the bar. The chance has gone.
Seni kahretsin Pele.
Well, he looked really confident stepping up, but as he connects with it, he leans back and over the bar it goes.
Ben atamadım ya. O yeşil şeyi getirmem lazımdı ya. Oğlum. Neyse. Bir şey olmaz. Atarız yine kafayla.
Well, the player we absolutely must talk about up to this point is Son Heung-min.
Pas. Şimdi bir pas daha Pele. Pele gitti, intikamını alacaktır.
What are your thoughts, Sue?
Pele intikamını alacak sizden. Selamünaleyküm.
Just getting bogged down a touch in midfield.
Pele kendi kendine top sürecek şimdi. Pele, Pele, Pele çekti. Pele, Pele, Pele.
And maybe that's a misconnection with the ball.
Pele sizden intikamını alacak.
It's well, well wide.
İntikam almadan maçı bitirmek yok. Pele kaç tane atmış zaten be. Hat-trick'i var. Aleykümselam kardeşim. Ben yazdığınız her şeyi görebiliyorum.
Martin de Roon.
O ve gitti şu anda.
Bit sloppy in possession.
Hemen son gitti. Putellas çekti.
And that's cut out quickly and easily.
Putellas ortaya çekti top. Devam etti oyun. Bu top aldı da bir kayıt. Kayıt bıraktı.
Found nicely and in. Well, that's how to win the ball.
Pele şimdi sizden intikamını alıyor. Pele ver. Hop Pele doğru. Pele.
Good patient build-up, but not quite the end product.
Hadi abi be. Keşke oraya çekmeseydim. Diğer taraftan devam etseydim. Sağ. Hadi bakayım. Hop bir pas. O Pele sen ne yapıyorsun oralarda be? Pele'yi gol attıracağım ben. Hat-trick yapmış zaten adam.
Good work to regain possession.
Şey. Dokuz buçuk.
Well, the hosts are controlling possession. When they lose it, they work so hard to win it back quickly, and the opposition just can't live with the fast pace that they've set to this game.
Gel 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 gel. Selamünaleyküm. Hocam devam ettir. Avantaj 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 var.
You do feel there's more goals to come.
Avantaj var. Avantaj var. Avantaj var burada. Avantaj var.
Real opportunity. And that's good goalkeeping in a difficult situation.
Abicim avantaj vardı hocam. Avantaj vardı ama. Avantaj sabotaj baba pro.
Retegui. And the hard work pays off.
Saturno Saturnita çekti bir pas.
They won the ball.
Pele, Pele intikam Amına.
Nicely sets it up.
Olur kaleci de.
He's trying his luck here. Oh, superb save. He's done so well to keep that out.
Kaleci yirmi tuttu. Ozan Pele nerede? Pele nerede? Pele'yi gör, Pele'yi gör, Pele'yi gör. Aynen arkada. Pele şimdi orta.
Into the box it goes.
Ama Pele gelmedi ya. Neyse.
And it's not the best of clearances.
Selamünaleyküm. Eyvallah.
And the keeper more than equal to it.
Be. Abi girmedi ya. Bak şimdi. Şöyle açtık bunu. Sonra da
Unable to find anyone with that.
gel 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 al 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 kaç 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 selamünaleyküm. Selamünaleyküm, hayırlı işler. Hop Pele gitti.
Good work to beat the marker.
Pele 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 pat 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 çata pat pat çata pata pat pat çata po
He's drifting into a useful position here. Oh, they were getting interested there, but not anymore.
pat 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 çat.
Trying to force a mistake.
Pele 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 çekti Pele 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 uzaktan.
Trying his luck from range here. It might still happen.
Ya bu kaleci niye her şey istiyor? Selamünaleyküm.
And they went too soon.
Ya ya keşke offside.
It's offside.
Offside'e devam ettirme yok da yani. Hadi be, ayağa geçmiş. Ayağa geçmiş. O vücudunun yarısı geçmiş. Selam. Oha. Gel lan.
Ederson.
Ben bırakmam o golüm. Nerede kayacağımı bilirim.
Ederson.
Burada. Burada değilmiş.
Outfield here.
Pele, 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 Pele.
And this could be. Kept out, but for how long? It's in now. And you can see immediately from the goalkeeper's reaction.
Pele, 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 Pele.
He knows he had to do better than that.
Pele, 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 Pele.
Well, if you look at the replay, this is poor from the goalkeeper.
Pele.
He spilled it right into a dangerous area, and there's no way that they're gonna miss from there.
Pele. Pele. Beyaz gitti, beyaz bıraktı şimdi Pele'nin önüne yine.
The coaching staff will be so...
What a chance here.
Hocam! Hocam anasının gözü.
And the game goes on. The ref happy with that.
Anasının gözü hocam, anasının gözü. Carlos. Ama bak şimdi abi. Buradan girer mi? Bilmiyorum. Şöyle bir deneriz buradan. Oo, kırmızı görmüş bir de. Kırmızı görmüş bir de adam.
And he's got behind it.
Ah! Girdi zannettim.
Well, he didn't miss by much.
Girdi zannettim abi.
Fantastic effort, particularly from that sort of range.
Well, I thought it'd be coming into the box.
Abi girdi zannettim be.
Takes a lot of confidence to try that.
Van oradan bir kafa.
He's not rewarded on this occasion, though.
Hop. Aga oha.
A little sloppy on the ball there.
Merhabalar arkadaşlar. Ben Çeki Çakar. Samar resmen tam bir kaşar.
Mateus.
Beyaz gitti. Beyaz. Verdi Pele'ye. Pele açtı ortasını.
Put into the middle.
Pele doğru düzgün açamadı be.
Well watched by the goalkeeper. Read the flight nicely.
Ama bir şey olmaz. Vallahi verdi sen de ya. Zaman geçirme oynuyor. Yeniliyorlar ama. Oha bizimki. Alanın gözü.
And it's been cut out. There's the turnover.
Ay.